Merhaba değerli yatırımcılar. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler. Ben Ethem Umut Beytorun. Teknik analiz. Teknik analiz matematiksel hesaplamalara dayanarak gelecek fiyat değişimlerini tahmin etmeye yarayan analiz yöntemidir. Geçmişteki fiyat değişimlerini yansıtan grafiklere dayanarak gelecek fiyat hareketlerini tahmin etmemize yarar. Teknik analizde gelecek piyasa durumunun tahmini piyasa katılımcılarının işlem stratejilerinin geliştirmesinde önemli yer tutar. Teknik analizi bir bütün olarak oluşturan kavram ayrı ayrı analiz metotları değişik zamanlarında üretilmiş olmakla beraber 1970'lerde ortak felsefe ve prensiplere dayanarak aynı teoride toplanmıştır. Teknik analiz üzerinden oluşan tahminlere dayanarak işleme başlama zamanı, yapılacak işlem hacmi konusundaki kararlar alınır. Fiyat değişim tahminleri yatırımcılara işlem öncesi sağlam karar almalarında yardımcı olur. Teknik analizi farklı kılan özellik piyasanın dengelerinin ne yönde değişmekte olduğunu tahmin etmek ve içinde bulunan trendi belirleyebilmektir.